EPDK'nın güneş enerjisi yatırımcılarına verdiği alım ve ödeme garantilerinde geriye dönük değişikliğe gitmesi sektörü ayağa kaldırmıştı. Karara en sert tepkiyi veren OSB Başkanı Suat Öztürk, alınan karardan dönülmesi için girişimlerin devam ettiğini söyledi.
Enerji Piyasaları Denetleme Kurulu 2019 sonrası yapılan lisanssız güneş enerji santrallerinin tüketimden fazlasının elektrik piyasası yenilenebilir enerji kaynakları destekleme mekanizmasına bedelsiz olarak verilmesini öngören değişikliğe tepkiler hala devam ediyor. Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Suat Öztürk, EPDK kararına ilişkin yaptığı açıklamada siyasi kanallarla girişimlerinin devam ettiğini belirterek yeniden bir kurul kararı alınacağına emin olduğunu söyledi.
Devam ediyor. Siyasilerle de devam ediyoruz. Siyasi kanallarla da gidiyoruz. Bizim de görüşmelerimiz var. Sosyal medyadan bütün Türkiye genelinde bir iletişim halindeyiz biz. Bununla ilgili bir çalışma yapıldığını almış olduğum bilgiler var. Bir de tabii Danıştay'a Türkiye genelinde birçok firma dava açtı. Danıştay'da da bu büyük oranda bir geri dönüş olacaktır ama ben öyle zannediyorum ki Sayın Cumhurbaşkanımız bu konuda çünkü artık bilgilendirilmiş konusunda bu konuda mecliste yeni açılıyor. Tahmin ediyorum mecliste de bu işle ilgili bazı siyasiler falan önergeler verecekler. Kürsülerden çıkıp konuşacaklar bu konuyu. Çünkü bu Türkiye'de birçok insanın meselesi. Bundan bir yeniden bir kurul kararı çıkacağına ben inanıyorum. Ama eğer öyle bir şey olmasa bile bu Danıştay'dan kesinlikle bunu hukukçularla yapmış olduğumuz görüşmelerde bunun büyük yani oran yüzdesiyle bunun döneceğini. Ama biz diyoruz ki bu iş Danıştay'a falan kalmasın. Burada bir eksiklik var, bir yanlışlık var, bir haksızlık var. Bu insan mağdur olan insanların kurul kararının yayınlandığı tarihten sonrası için geçerli olacak bir şekilde tarih belirlenmesi, geçmişi kapsamı almaması gerektiğini, bunu bütün hukukçular zaten söylüyor.
Mağdur olmaya başlamış birçok firmanın olduğunu ifade eden Öztürk, güneş paneli işinin ucuz bir yatırım işi olmadığını, bu haksızlığın giderileceğine olan inançlarının tam olduğunu söyledi.
Bunların mağduriyetleri kişiler yoksa eğer bunun uzun süreli böyle bir dönüşümü olmadığı takdirde bu firmaların birçoğu batar. Çünkü ciddi manada risklere girdiler. Çünkü bir güneş paneli, GES enerji işi öyle ucuz yatırım bir iş değil. Yani maliyeti olan bir iş. Hep kredi kullanmışlar. %80'i, %90'ı. Devlet bunlara katkı olarak kırsal kalkınmadan hibe destekleri verilmiş. Buradaki bu haksızlık giderilecektir diyoruz.